Arkadaşlar bugün sizlerle kardeşlerimi deniyoruz. Rüzgar Bey soruları soracak. Hadi bakalım.
Hangisi daha küçük? Hangisi daha yaramaz? Hangisi hangisi e, hangisi mızıkçılık yapar?
El yok. Ömer'i çekiyorsun da.
Hangisi topu oynamayı çok sever?
<laughs> El yok.
Hangisi daha bisiklet sürmeyi sever?
Yeter.
Hangisi daha e, burnunu karıştırır? <laughs> Hangisi daha çok hangisi daha çok telefon oynar?
Öyle çok durmayacağım. Kafalarınızı kaldırıp ekrana bakacaksınız.
Hangisi hangisi yaramazlık yapar?
Öyle durmayın.
Hangisi
Abla el olsun da.
Tamam tamam.
hangisi daha çok saçını e, kuma böyle sürer? Kumda oynamayı hangisi daha çok sever?
Kafanızı kaldırıp ekrana bakacaksınız sonra.
Hangisi daha çok e, Kur'an'a gitmek ister?
Ben istemiyorum.
Bu ağlıyor gitmeyeceğim diye.
E, hangisi seni daha çok şikayet ediyor? Hangisi daha çok e, bisiklet, bisiklette iki el bırakır?
Hazırlıklı. Ya bir şey. <laughs> Allah.
Hangisi daha çok e, yemeği çok yer? Hangisi
Abla bak. Benimki daha derin baksana.
hangisi daha çok yaprakları kopartır?
<laughs> Ben burnumu
Hangisi
Su yutmuyorsunuz değil mi?
kapatmadan
hangisi daha çok e,
Kaldır kafanı.
e, nasıl desem, hangisi daha çok köfteyi sever?
Hamza Hamza. Ya Hamza ya.
Ya sen karışma. Sevmez. Ben sevmeyeni yapıyorum. Kafanızı kaldırıp şöyle ekrana bakın.
Hangisi daha çok iyi,
İyi.
hangisi daha çok iyi kalpli? Hangisi daha çok sana bağırır?
Benim.
Bana vardır.
Seni
Kalk, öyle durmayacaksın.
en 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 çok seni yoran.
Bak yine ben sen.
Sen su yutuyorsun Hamza. Gart ses çıkarıyorsun.
Abla. Böyle yap.
Bir dakika arkadaşlar. Sen niye geliyorsun peşimden?
Abla birazcık su koyar mısın? Birazcık koyuyor.
Birazcık şöyle şuraları. Kurulayalım, yazık olmasın çok da.
Soy yüz Hamza, soy yüz ben.
Çok güzelmiş oyun.
Soy yüz Hamza, soy yüz ben.
Az bırak, çek elini, çek elini. Tamamdır arkadaşlar, devam edelim. Evet Rüzgar.
Hangisi seni daha çok seviyor?
Ya bana. Ya Hamza.
Hangisi daha çok odun kesmeyi sever?
Kavga ederlerdi. O kadar durmayacaksınız. Ben bandırınca hemen geri çekeceksiniz. Ben elimi çekince siz de çekin.
Hangisi daha çok köpekleri sever?
Hayvan sever.
Ben
Evet, hatta benim
Ömer'i de çok seviyor Hamza <laughs> hayvan olarak.
Tüh.
evin önünde köpeğim var.
Evet, devam edelim.
Ee, en çok kim ee, dedesiyle
Sen bizi çekiyorsun
Abi
bahçeye gider?
da.
üstümü çıkar çıkar.
Bahçeye gider.
Rüzgar'cığım videoyu bir saniyeliğine durdurur musun? Bir işimiz var da. Hadi başla Rüzgar.
Sinek geliyor.
Hangisi hangisi seni sevmiyor?
Ne?
Hangisi seni sevmiyor?
Yok. Ya Hamza ya.
Nere?
Allah Allah. Devam et.
Sen her tarafa gelen hangisi?
Abla üfledim sonra o ses geldi.
Hangisi? Hangisi bisiklet sürmeyi ay gıcıklık yapar?
Dertlerle çevrili ama hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olmaktan.
Hangisi ee, suyla oynar?
Deminden beri ağzında durma bak, hala ses çıkarıyor. Tövbe.
Hangisi daha çok su içer?
Akşam su istiyorum yemekte.
Sağ ol, yardımcı oldun. <laughs> Senin olmaktan, seni kırma. O kadar, daha silmek yok. Ben ne kadar silersem.
Gözümü açacağım şimdi.
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Hangisi daha çok babaannesini yorar?
Babaannesi kılıklı.
Açamadım ki ya.
Sen yok, öyle yok. İçine tuz katarım, görürsünüz gününüzü.
Hangisi daha çok? Hangisi daha çok ee, böceği sevmez? <laughs>
Ben de hiçbiri. İkisi de çok sever böcekleri. Ama bu biraz korkak. Bu eline osuruk böceği alıyor arkadaşlar. Çekiyorsun daha bizi. Bu eline osuruk böceği alıyor.
Çekiyorum. Ee, hangisi daha çok?
Abla birazcık şuraya kadar su dolduruyor.
Hangisi daha çok? Hmm, şuradaki yaptığın evde oturur. Şuradaki odunla yaptığın.
Ağzım şuraya değdi ya. Abla birazcık birazcık su doldur ya.
Hangisi daha çok? Hangisi daha çok evin altında oynar?
Abla birazcık su doldur daha şuraya kadar.
Hangisi daha çok sallanır?
Bu daha çok sallanır. Şimdi arkadaşlar iki saniye su doldurup geleceğiz kaplara.
Kapatıyorum hemen.